Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkant Savaş. Bugün arkadaşlar tarihimiz kaç? bir Şubat iki bin on dokuz Cuma günü. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Yola çıktım, gidiyorum yüz otuz birimize yeni jant lastik almaya. Orada da video çekeceğim. Alacağımız jantlar on altı brok, dokuza dokuz. Önler yüz doksan beş kırk beş on altı, arkalar iki yüz beş kırk beş on altı. Ben bu jantları ne yapacağım şimdi? Komple güzelce temizleyeceğim. İç, dış, sağını, solunu, yanını, her yerini. Ondan sonra ofset yerlerini polisajlandıracağım. Yani hafif böyle parlattıracağım. Ve ondan sonra arabamın üstüne takacağım. Ancak kafamda çok farklı bir şekil var arkadaşlar. Bu da ne? Komple arkadaşlar şunu yapmayı planlıyorum. Kafayı yani ön tarafı coilover'larla basıp arka tarafı kilitlettirdikten sonra dokuz ofset jant olduğundan dolayı on ofset gibi görünmesi için bu yüzden de arkalara flanş koyacağım. Hadi bakalım başlıyoruz o zaman. Şimdi de jantlarımızı görmeye gidiyorum. Bakalım güzelse alacağız. Herkese merhaba. Dün gece bahsetmiştim sizlere arkadaşlar jant almaya gideceğim diye. Evet, jantlarımızı aldım. Yeni jantlarımız bunlar. Jantlarımız ne? yedi buçuğa dokuz brok jantlar. Eski jantlar ancak hani ben bunların dizaynını çok seviyorum. Şöyle beş kollu olması ve hafif şöyle bombelidir yani güzeldir. Önler yedi buçuk ofset. Arkalar şöyle göstereyim arkadaşlar dokuz ofset. Bu ofset muhabbeti ne oluyor arkadaşlar? Ben size şunu söyleyeyim. Şu kolla şurasının aralığı yani hani mesela bakın burası bu kadar, hani şöyle hani ne diyeyim üç parmak genişliğinde, ancak şu janta baktığınızda mesela bir bir buçuk parmak genişliğinde. Evet arkadaşlar yeni jantlarımız bunlar. yüz otuz birimize bunları takacağız. Çok istiyordunuz. Abi jant al, abi işte jant al, o arabayı bas, işte jant al, jant al. Evet arkadaşlar sonunda aldım. Kafama göre bir jant arıyordum. Ben de biliyordum bu arabaya jantın yakışacağını. Ancak hani kafama göre bir jant arıyordum ve istediğimi de buldum. Önler şöyle söyleyeyim. Önler yüz doksan beş kırk beş on altı lastik. Şuradan görünüyordur umarım. yüz doksan beş kırk beş on altı lastik arkadaşlar. Önler yedi buçuk ofset. Arkaları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkalarda iki yüz on beş kırk on altı. Lastikleri falan çok güzel yani. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sadece jantın ne sorunu var arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyeyim. Mesela şu gördüğünüz mesela tam şuralarda mesela vernik atıkları var. İşte bunlar ne olacak arkadaşlar? Komple lastiklerden ayrılacak. Polisajlarımız olacak. Sonra arabamıza o şekilde takılacak. Belki bu şekilde de takabilirim. Ondan sonra polisajını yaptırabilirim. Araba çıktıktan sonra. Gördüğünüz gibi yeni jantlarımız bunlar. Ben beğendim. Umarım yani güzel durur. Şimdi polisajımızı yaptıracağız. Ondan sonra güzelce lastiklerimi parlatırım. Arabaya takarım.
Güzel jantlar ya. Şöyle yakın çekimlerini de alayım. Gördüğünüz gibi lastikleri vesairesi çok temiz hani. Sıfır, sıfır ayarında. Sağ olsun bir abimizle internetten tanıştık. Ondan aldım bu jant lastiği. Güzel duruyor ya. dört yüz liraya aldım bu arada jant lastiğimi. Şimdi ne yapacağız? Kısa travers, coilover, arka kitleme ve arkalar dokuz olduğu için arkalara flanş koyacağım. Önleri de tabii şöyle söyleyeyim. Yani şu hizaya kadar falan basarım gibime geliyor. Biraz basık olsun arabamız. Yeni jantlarımız bize hayırlısı olsun arkadaşlar. Lastiklerin bu arada durumu gerçekten hani çok güzel ya. Vallahi bu fiyata yani buldum. Sağ olsun abimiz yardımcı oldu, Mustafa abimiz. Bu arada Mustafa abimizde bayağı bir jant var. Onun da aşağıya numarasını ve adını soyadını ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da Mustafa abimizle iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi hani bak. Bakın mesela şurada hani polisaj atıkları var. Güzelce bunları tekrardan polisaj yaptıracağım. Tornacıda veya bir arkadaşım var. O yapacağım dedi. Şöyle göstereyim. Gayet güzel jantlarımız.